Zaten boyun fıtığı vardı.
Evet.
Ben bu dördüncü kullanışım bu.
Hı hı.
Ee, son e, üç dört günden beri de kulak arkası kullanıyorum.
Tamam.
Pardon burada.
Evet, B on iki.
B on iki.
B on iki kullanıyor, evet.
He.
Hı hı.
Şimdi ben de e, boyun fıtığını biliyor da. Şimdi benim kulağımda böyle dağda bayırda böyle bir cıngıldak gibi böyle bir cırr bir bitki var.
Hı hı. Hı hı. Cırcır böceğin sesi gibi, buna benzer. Evet, evet.
Aynı onun gibi bir şey vardı kulağımda.
Cızıltı vardı, ses vardı.
Arzu o yok. Hakikaten o yok. Bak o yok.
İyi de yenge bilmiyormuş ki zaten.
Şimdi, şimdi hayır, o cırcırı biliyor ama geçtiğini bilmiyor.
Ha, cırcır. Geçtiğini bilmiyor.
Şimdi şunu diyeceğim.
Tamam.
Acaba ona bu mu etkili, sırtımdaki mi etkili?
Ne fark eder?
Ya et, etmez.
<laughs> Evet, okey.
Hayır, hayır, ona devam edeceğim.
Süper. Yok, fark etmez. B on iki mutlaka kullanın. Onun ayrı bir faydası var zaten.
Bak kolumdaydı, kol, kolumdaydı.
Ha, bu arada kolu da söyle.
Ben kolumu kaldıramıyordum.
Bakın e, kolu kolla ilgili de görsel olarak şey yapın.
Tam, tam, tam şuramda böyle bir acayip bir acı vardı.
Bana değil abi. Buraya göster. <laughs> Kolun bantları kullanmadan önceki hareketini söyler misin? Gösterir misin? Bantları kullanmadan önceki hareketi. Maksimum, en fazla.
Bu şekilde.
En fazla bu kadar.
Bu şekilde. Şimdi gayet gayet rahat.
Tamam, şimdi
Bu dördüncü kullanışım mı ne? Dördüncü, beşinci mi?
dördüncü bant arkadaşlar. B on ikide burada var. Kulağındaki cırıltı da gitmiş.
Acaba hangisinden o? Kulaktaki.
Abi fark etmez.
Ya etmez ya, ben, ben merak ediyorum hangisinden.
Hayır, biliyorum ki birini söylesem öbürünü kullanmayacak şimdi. Niye?